<laughs> Ağzımız yırtılacak. Hadi başlayalım. <laughs> Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Eylül Lal kanalına hoş geldiniz. Eylül'den önce bir giriş yapmak istedim. Niye mi izin vermiyorsun bana ya?
Bilmiyorum anne ya, tamam yaptın.
Bir kere
Arkadaşlar bugün Slender Run oynuyoruz.
Eylül yine koşacağız yani. Koşmalı moşmalı bir şey.
Slender Run diyor zaten, Run diyor. Koş ya.
Başla başla başla, böyle kötü bir kişilik.
Şeyden, yarasalardan kaçacak mıyız yoksa yarasa mı alacağız?
Aynen, kötü bir kişilik. Evet, böyle kötü bir insan, kötü birisi.
Oo.
Baksana baksana.
Oo, Slenderman olacağız. Ha, bunların hepsini yakalamaya çalışıyoruz.
Woo! Eylül onlar ne kanat?
Anladım anladım. Bunları.
Kolları mı çıkıyor, kanatları mı çıkıyor ne oluyor? Aa, çocuğu yedi.
İnsanları öldürmemiz lazımmış.
Evet, hepsini yedin onları ve güçleniyorsun değil mi?
Tam canavar olduk ama biz şu an.
Evet, canavarız işte. Güçlendik baksana. Oo, kaç tane kolumuz bacağımız var be?
O Slenderman olduk.
Wow, iyi de bir puan aldın yani Eylül. Ben oynayayım mı bir kere? Ben oynuyorum arkadaşlar bir kere.
Al bakalım.
Evet ve başladım. Başladım. Aa, çok mu yavaş oynuyoruz? Ay ay ay, ben kötü mü?
Bu arada bebekken kime benziyor? Patron bebeğe benzemiyor mu?
Aa evet, evet, keltoş çünkü. Ay şunları mı alsam acaba? Bunlar daha iyi. Ay hangisini alsam? Oo çocuklar çocuklar.
Öldür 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 öldür.
Yiyeceğim hepinizi.
Öldür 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 öldür.
Aa arkadaşlar kanatlarım yetişiyor çocuklara. Sağ soluna kadar.
Kanatlarım var ruhumda.
Ne kadar?
Geldim gittim gidebilirim aşktan vazgeçebilirim.
Dağınık dursalar da hepsini kanatlarımla aldım ve Eylül'ü geçemedim arkadaşlar.
Anne galiba 2.4'te duruyor bu ya.
Hayır canım. Daha iyi, ben almadığım bir sürü kötülükler vardı orada.
Daha ileriye gidiyor mu?
Onların hepsini alabilirdim. Ama alamadım.
Bilirim aşktan vazgeçebilirim.
Bak şimdi sen geçeceksin. Aa, testereler var. Gidiyor kolların.
Yok ki benim boynumda.
Dikkat et. Eylül. Burada ne yapacaksın? Uçacaksın mı?
Galiba.
Wow! Yukarılardan yerlere tutunarak gidiyorsun.
Sen beni boşuna çıkar oralara koyuyor.
Evet Eylül, devam et. Ve bence yine geçemedin ama.
Vallahi aldık. Gidiyor. Bak anne neden 2.4'te duruyor acaba? Bakalım.
Yok, ona da gelemedim. Aa yine. Ben bu sefer geçeceğim arkadaşlar. Bekleyin.
Aa, arkadaşlar bence oyun bozuk, 2.4'ten yukarıya çıkmıyor.
Her zamanki gibi. Oyun bozuk diyor ya. Var mı böyle bir şey? Ben alacağım arkadaşlar.
Anne gerçekten 2.4'ten yukarıya çıkmıyor.
Hayır. Hayır. Ben şimdi bak göreceksin.
Ya arkadaşlar inanmıyor annem bana ya. Ben böyle oyunların kitabını yazdım, kitabını.
Aa! Gitti bütün kollar.
Ne yaparsan yap 2.4'te kalacak.
Ay, kollar işe yarayın artık. Nasıl kollarsınız, ben böyle oynayacağım ya.
Anne bak. Anne gitsene.
Gidiyor da testereler varsa.
Bak şimdi anne 2.4 iddiasına varım. Gel. Gel iddia.
Girdik iddiasına, girdik sen.
Anne gel iddia.
Ve Eylül bence daha iyi oynasaydım 2.5 yapabilirdim.
Ya anne 2.5 olmuyor hiçbir şekilde.
Olacak artık. Bak sen burada daha iyi oynarsan yapacaksın bence Eylül. Bak hepsini alman lazım. Al, testereye gittin yani.
Anne bir dur anne.
Kızım gitti kollar, gitti kanatlar.
Anne git. Anne yapacak bir şeyim yok.
Ama Eylül yapacak bir şey, o yüzden yapamıyoruz 2.4'ten fazlasını.
Bak. Anne yapabiliyoruz, yapabiliyoruz. Bu anne oyun gitmiyor, oyun gitmiyor.
Yapamadık ki. Neden?
Bilmiyorum, 2.4'ten yukarıya gitmiyor oyun.
Slender'a, Slender'a. Oy Slender'a.
Bak.
Bakalım şimdi ben yapacağım arkadaşlar. Ben bu konuda inanıyor musunuz bana arkadaşlar?
Arkadaşlar vallahi biz gayet iyi oynadığımızı düşünüyorum.
Bakın şimdi. Bakın şimdi bütün
Sen burada bir tanesine denk gelmeden bitir anne. Adım da Eylül değil. Bak gel. Bak.
Geldin mi?
Buralara gidersen kayboluyor şeyin. Aldıkların gidiyor. -5 oluyor. -5 oluyor.
Yo, bunları almam lazım.
Onları alıyorsun da.
Ve çocuklarım.
Anlamadı dediğimi.
Tamam o şeyleri dedim tamam.
Bak.
Bak bence kollarım bayağı uzun ya.
Bak gel iddia iddia.
Ay elimi çizdi tırnaklarımla. Gördünüz mü? 2.5 dermişim arkadaş. İnandınız mı bir anda?
Arkadaşlar ben ne diyorum?
Aa! Gönül abla başardı.
Oyun bozuk.
Başardı dediniz ama <laughs> kandırmak istedim size. Hadi başaracağım.
Oyun bozuk.
Ben bu oyunlarda iyiyimdir biliyorsunuz arkadaşlar. Başaracağım. Sen de gittin eksi eksi eksi.
Anne oyun bozuk oyun.
Oyunun niye bu oyun bozuk mu ne alakası var ya?
Anne ne yaparsam yapayım öyle olacak.
Kaçıncı level'dayız? 7. level'dayız arkadaşlar ve Eylül 2.2. 2.2'de kalacak.
4 anne 4.
Eylül peki düşük yap bakalım 2.4'ün altında bırakacak mı?
Bırakıyor bırakıyor. Onu bırakıyor. Onu bırakıyor.
Bırakıyor mu? O zaman üstüne de çıkar diye umarım. Evet bakın.
Üstüne çıkartmaz. Çünkü bir yere kadar. Bak şurası bir yere kadar. Bu dolunca 2.4 oluyor.
Allah Allah.
Bak şimdi az yap mesela. Az yap. Yan buralarda.
Al bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Bak burası dolmadı ya. Senin...
Ama Eylül elini çeksene. Oyunumu bozuyorsun.
Pardon. Pardon.
Gidecektim ne güzel.
Anne yapma bir az yap.
Dur. Aa.
Anne bir az yapsana.
Ya bir dur yapmayacağım. Ay senin yüzünden Eylül. Hepsi senin yüzünden.
Anne az yap.
Senin yüzünden.
Arkadaşlar benimle ne alakası var?
Aa, arkadaşlar. Hepsi senin yüzünden. 2.5.
Aynen rüyanda görürsün.
2.5. Ulan Slendra, ulan Slendra, Slendra, Slendra olalı.
Bakın bilerek az yapacağım şimdi arkadaşlar.
9. level'dayız arkadaşlar bu arada. Neden böyle oluyor ya? Neden böyle oluyor?
Bakın şimdi az da kalacak, az da kalacak. Şimdi bir de şey oluyormuş.
Ha.
<laughs> 3 oluyormuş falan.
<laughs> Ya. Baksana çocuğa, çocuk da dans ediyor.
Furky.
Çok mutlu bir çocuk.
Furky, furky, furky.
Evet hepsini aldın, hepsini. Bak artı 5. Aa biri artı 5, biri eksi 5.
Bak şimdi. Bak şimdi ne olacak? 2.5 falan ol. Ay 1.5 falan olacak.
Bakalım. Yok canım o kadar da değil.
Bak 1.8 oldu.
1.8.
Anladın mı?
Evet son level'ı ben oynuyorum arkadaşlar.
Anladın mı? Son level mı?
Anlamadım. Son level, 10. level'dayız arkadaşlar.
10'a kadar mı oynayacaktık?
Kaça kadar oynayalım?
15'e.
Tamam. Vay, çocuklar.
Arkadaşlar 15'e kadar oynayalım. 2.5 belki olur. Bu oyunda daha fazla yapabilen var mı arkadaşlar? Yorumlarda yazsınlar. Biz yapamadık.
Vallahi bilmiyorum yani. Ben yapacağım ya son level'da.
Hani yapamazsın.
Bak alıyorum her şeyi, görüyor musun? Bak her şeyi alıyorum arkadaş. Önüme ne çıkarsa yiyorum ya. Daha ne yapayım yani? Allah'ım ya kolları bu kadar uzuyor. Ben ne yapayım? Ya sen de git ya. Of ya hadi bir tane daha. Aman ya.
Aynen aynen git aynen aynen.
Arkadaşlar elimden geleni yapmıyor muyum Allah aşkına ya?
Şu an inandı tamam.
Bir şeyler söyleyin ama.
Arkadaşlar yani annem şu an hayal dünyasında.
Gönül abla elinden geleni yapıyorsun. Evet çok başarılısın falan yazar mısınız lütfen yorumlara?
Bak bak anne bak bak.
Uzun süredir yani bunları görmüyorum.
Anne bak bak izle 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 izle, hepsini aldım neredeyse. Bak bak.
Evet tamam aldım, bravo. Evet tamam süper.
Arkadaşlar arkadaşlar.
Neredeyselerle olmayacak. Tamamen alman lazım. Bak bir tane bıraktın orada.
Anne olmaz.
İskelet kafa bıraktım bir tane işte.
Olmaz. <laughs> Ya git artık git.
Arkadaşlar lütfen. Arkadaşlar bir tane daha oynasan.
Tamam.
Arkadaşlar lütfen rica ediyorum yorumlara lütfen. Lütfen rica ediyorum. Yazın Gönül abla sen her zaman çok başarılısın. Biz zaten senin nasıl oyun oynadığını biliyoruz. Sen bunu başarırsın zaten. Sende problem yok falan yazar mısınız?
Anne. Anne bak bu sefer oldu.
Yemin et.
Hayır 2.5 olmaz da oldu ama.
Yemin et. Ha, oldu derken kolları da bayağı uzadı yani Eylül.
Bak şimdi 2.4. İzleyin.
O zaman Eylül haklısın sen. Evet haklıymış Eylül.
En başından ben yine ilk turdan söyledim size ya. İlk turdan dedim oyun bozuk dedim.
Haklısın. Oyun bozuk mu demek yani o zaman Eylül?
Evet oyun bozuk. Oyunu yapanların suçu var.
Gerçekten mi?
Evet, bizi sinir etmeye hakları yok onların. Anne biz sinir oluyoruz burada daha yükseğe gidemiyoruz diye.
Arkadaşlar bütün çocukları öldüreceğim. Hepinizi yiyeceğim. Gelin buraya.
Anne herkes çok korkuyor senden, yapma.
Hepsini yedim arkadaşlar.
Ya bu ne ya, bu ne ya, bu ne?
Ama yani olsun, sonuçta başarılıyız yani.
Ya inanamıyorum, inanamıyorum.
Ya oralara kadar çıkıyoruz. Oralara kadar çıkıyoruz arkadaşlar.
Bak bunu ben oynayayım, bir sonrakinde sen oyna.
Peki.
Sonra
Son level'ı ben oynayacağım arkadaşlar ve son level'da 2.5 falan yapıyormuşum Eylül bu arada.
anne vallahi gülerim.
Bu arada arkadaşlar Eylül saçını siyah boyattı.
Evet, bizi bir önceki videoda söylemiştim arkadaşlar.
Evet, mavi yapayım mı anne dedi. Hayır dedim, mavi.
Arkadaşlar ben tamamen mavi yapacaktım. Ondan sonra dedim ki pişman olurum.
Tamamen mavi ne demek ya?
Yaz geldi diye arkadaşlar, yok.
Ama yani akacak o değil mi arkadaşlar? Akacak gidecek, bambaşka bir renk olacak yani.
Ay 2.5.
Bir an var ya umutlandım. Bir an umutlandım.
<gasps> Al al anne al al.
Son level. Ben oynuyorum.
Son level oynuyor annem.
Hazır mısınız arkadaşlar?
Hadi lütfen Allah'ım lütfen.
Ne? Aa, demek ki senin de tereddütlerin varmış Eylül'cüm. <laughs>
Anne tereddütüm yok yok.
Son level'da bunu da görmüş oldum.
Anne Allah'ın işi değil mi? Her şey olabilir. Allah'ın işi.
Aa, bunu da görmüş oldum Eylül. Bunu da duydum ya artık. Bunu da duydum ya. Evet evet, artı 5 puanlar geliyor ve Gönül ablanız finish.
Anne onu öyle yapmana gerek yok. Kollarıyla alıyor zaten.
Finish. Doğru aslında, orada doğru doğru doğru.
Arkadaşlar 2.4.
Orada kollarıyla alıyordu zaten. Ve hadi be.
Olmadı. Arkadaşlar oyun bozuk. Bozuk oyun getirmiş babam bize.
Bozuk oyun. Bu oyunun adı bozuk oyun olsun arkadaşlar.
Evet. Evet, bozuk oyun oynadık arkadaşlar.
15 level oynadık.
Slenderman olduk.
15 level.
Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da saçlarıma yorumlar yapabilirsiniz. Görüşmek üzere. Öpüyorum. Kocaman.
Hoşçakalın, bay bay.
Bay bay.
Öpüyoruz.